Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Okaner.
Bence.
Bugün yine iki kişilik bir mobil oyunla sizlerle beraberiz. Bugünkü oyunumuzun ismi Glow Hockey 2 HD. Kendisini App Store'da bulabilirsiniz. Orada ücretlisi var, ücretsizi var. Aynı şekilde neydi? Play Store'da da var. Yani her türlü cihazda bulabilir ve her türlü mobil araçta oynayabilirsiniz. Bayağı eğlenceli bir oyun. Biz bunu şimdi Cem'le beraber oynayacağız. Bu arada her maç 7'de bitiyor. Toplamda 3, maksimum 3 maç yapacağız. Yani 2 kere kazanan kazanmış oluyor.
İki alan kazanacak.
Kaybedene ne oluyor? Şurada Tabasco sosu var. Jalapeño'lu, yemyeşil, acı, zehir, zıkkım bir şey.
Bayağı zehir.
Bundan bir çay kaşığı yiyecek. Bakalım kim yiyecek? Genelde ben yiyorum zaten, biliyorsunuz. Evet, iki kişilik diyorum. Başlatıyorum. Aynı cihaz oynuyoruz diyorum. Şöyle alıyoruz ve kırmızılı mırmızılı bilmem ne vurayım mı?
Evet, yeşil olan benim.
Buyurun. Kırmızı benim, yeşil Cem. Oynuyoruz. Ve yani iPad'in de biraz şeyiyle, evet, bismillah.
Tamam, bismillah gol yedin.
<laughs> 1-0. Bu oyunu zaten hatırlıyorsundur. Oo, bak kendi kendime yine şey yapmaya başladım.
Sen köşeye çak onu. Öyle.
<laughs>
Aynen bak. Gördüğünüz üzere ben hiç oynamasam da olur.
Bunu zaten hatırlarsınız. Şeylerde ne o muhtelif sağda solda alışveriş merkezlerinde falan vardı bu. Böyle hava üfleyen bir masa. İşte böyle şeyle itiyorsun.
Havalı hokey mi diyorduk?
Ha.
Ne diyorduk buna? Çok havalı, çok havalı.
Air hockey deniyordu galiba. Hava hokeyi.
Bu çok fena geliyor yalnız.
Abi evet, o çok fena geliyor da.
Kız. Ouch. Ben ne ara 3 oldum ya lan?
Abi zaten sen olmadın ki, ben şey yaptım kendi kendime.
Doğru, kendi kalene. Aa!
Aa, bir tane attım, vallahi attım.
Ne ara attın?
Buyurun. Sizin sağınızda zaten. Yemezler. Sen atamazsın, ben atarım diyecektim ki sen attın. Evet, 4-1. Fırsattan istifade edeyim dedim.
<laughs> Nerede göremedim be la.
Evet, 4-2. Abi biraz öyle. Hava okeyi gibi işte. Onda böyle nereye gittiği falan pek belli olmuyor ya. Böyle gidiyor, bir şeyler oluyor. Ama onu oynamak daha kolay. Siz şey oynuyor muydunuz böyle lisedeyken falan? Neden ona? Hani böyle bozuk parayla çok enteresan, ihtişamlı, bitmek bilmeyen oyunlar vardır ya. 5-2 oldu bu arada. Oynuyor muydun onu? Teşekkür ederim orayı boş bıraktığın için.
Aa, 3 oldu. Nasıl ya? Bozuk parayla bitmeyen oyun.
Ya bozuk parayla hani oynardık ya, böyle parmakla itmeli falan şey oyunlar oynardık.
Aa! Kontrol edemedim ya.
Siz oynamıyor muydunuz? Ya da böyle vurmalı falan.
Ha, oynardık oynardık bitme. Parmak savaşı mı? Ne? Bozuk para maçı.
Aynen, onu soruyorum.
Para maçı.
Bozuk para futbolu. Bu futbol çok... Abi neler oldu? Errorlara geldim orada.
Lan!
Sağ ol, 5-5.
Hayda!
Beraberliği Cem sağ olsun benim için yakaladı.
Farkı kapattık.
6-5. Dediğim gibi her maç 7'de bitiyor. Şu an 6-5 Cem'in üstünlüğü var derken birinci maçı kazandı. Ben buna şaşırdım mı? Tabii ki şaşırmadım. Zaten benim olayım bu. Şimdi bir şey yapalım. Bir dakika dur. Bir ana menüye dönelim. Çünkü burada şey var. Ayarlarda şu change paddles mıydı? Hayır, bu değil, pardon. Ha, şuraya bastığımız zaman masa değişiyor gördüğün gibi.
Masa değişsin.
Burada çeşit çeşit şeyler var. Mesela benim bir tane sevdiğim vardı. Bu da değil.
Bu da çok güzel bu arada. Ama ben... Bu.
Şekerli, donutlu manutlu.
Donat. Evet, donatlar. Bununla oynayalım bu sefer de. Değişiklik olsun.
Tamam.
Bu zaten muhtemelen biber yiyeceğim birazdan. Evet, başlıyoruz. Donatlar elimizde, uzun ip belimizde gibi iğrenç ucuz bir şeyle, espriyle hayatımı.
<laughs> Yalnız bu daha tehlikeli görünmüyor çünkü. <laughs> A7 2.
Evet. 1-0.
Hadi uğraş onunla hadi. <laughs>
Ay. Yeah. Bir de 7'de bitmesi çok enteresan ha. 5 falan ne? Bize 5'e meşe alışırız da.
Evet, hep böyle ondalık rakamlara biz.
Neden 7? Cem, neden 7? Neden 6 değil, 8 değil, 7?
Ne bileyim, hiçbir şey bölünemiyor. En kıl asal sayılardan biri falan ya, ondan mı acaba?
Ne bileyim ya.
Bence kıl bir asal sayı 7. Bu arada benim uğurlu rakamım değil mi?
Evet. Adam uğurlu rakamını kıl dedi ya. Ne biçim bir uğuru varsa onun da. Aa, köşede sabitli abi.
O durdu. <laughs>
Ya dümdüz gelen şeyi tutmak nedense daha zor abi. Rastgele vuruyorum, bir şeyler oluyor da. Böyle alenen gelen topu, alenen gelen donatı bir türlü dış.
Tutturamıyorum. Gitsene oğlum. Ha yedik.
Nasıl gitti o? Ben onun girişini falan hiç görmedim bu arada. Ama köşeye sıkıştırma mevzusu çok iyi ha.
Çıldırdı orada. Çıldırdı, bakar mısın? Köşedeyken çıldırıyor.
Orada elektrik üretiyor resmen. iPad'e elektrik üretiyor ya.
Evet, çekişmeli bir maç. Durum 3-2.
Abi çok rastgele bir oyun ya. Böyle rastgele oyunlar beni çok geriyor ya, biliyor musun?
Ben de kafa. <laughs> Çok kafama göre atıyorum ben de zaten.
Bak 4-2.
Hop.
Ya bir şey olsun artık ya, gir.
Aha. Ay.
Evet, 4-3. Acayip çekişmeli gidiyor. Niye? Al bakalım.
Aa.
4-4.
Nasıl girdi ya?
Abi işte çok enteresan şeyler oluyor bazen. Ben burada ama şey yapıyorum böyle. Ne o?
Dur dur hop.
Taktik yapıyorum. Kalenin önünde duruyorum sürekli. Ne de olsa illa bir noktada kendini atıyorsun. <clears throat> Böyle şey gibi. Counter'a gitmiş ekran yapıyor.
<laughs> Sürekli sote yapanlı soteye yatanlar var.
Ha, sote sote aynen ya.
<laughs> Sote.
<clears throat> Beyler sote yapmıyoruz.
Hep böyle 6-1'i AWP'yi alıp böyle kenarda takılan abiler var diye.
Yalnız o 4 kaçtı? 4-6 lütfen, 6-1 değil. 6-1 de vardı gerçi galiba. Var mıydı?
6-1 AWP 4'ler daha şey olanlar.
Ay 4-1 AWP değil miydi?
4.
4-6 pardon, 4-6 değil miydi?
4-1 kalaş ya. Aa yedik ya.
4-1 Kaleşnikov da. Neyse, bunun doğrusunu hatırlatın bize yorumlarda. Vur artık. Bak ya bak, kıl kuyruğa bak. Al.
Vuracağım kırmızı fıstığa.
As.
4-6. 4'ün 6'sı falan. Evet.
Ayda ya.
Bu sefer de ben kazandım. Mutluyum.
1-1 oldu. Bakalım bu son oyuna göre o zaman her şey belli olacak.
Dur hadi bunda da hemen değiştirelim şeyi. Haritayı. <clears throat> Ne istersin? Şu çizgili olan oynayalım mı? Çizim gibi olan vardı ya şu.
Aynen olur.
Tamam, bunu oynayalım bu sefer de.
Güzel, eğlenceliye benziyor.
Evet. Same device.
Evet, böyle pasta el gibi.
Pardon, böyle tam konuşurken şey yaptım. Kendimi haksızlık yapan biri gibi hissettim.
7. <laughs> Haksızlık.
O yüzden yedim.
Karma böyle bir şey işte. <laughs>
Abi çok gergin ya. Bu oyunun bu gerginliği ve tahmin edilemezliği beni alıyor bana.
Ben
Ya mesela şey vardır ya, böyle langırt oynarsın. Hani genelde ben mesela bilmiyorum. Çok rastgele oynarım falan.
pırpırcılardan. <laughs>
Ha, yok pırpır yapmam da. Şey, onu mesela çok bilerek oynayan adamlar var ya böyle, hani bayağı adam biliyor yani hani oyunu.
Evet,
Onu alıyor, topu oradan pas mas yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor ya?
<laughs>
O tarz şeyler yapıyor falan. Bunun da var mı mesela hani böyle air hockey gayet bilerek oynayan, bilinçli oynayan falan. Böyle acayip goller yemeyen falan var mı acaba öyle tipler?
Sporcusu değil mi? Ah.
Baksana abi rastgeleliğe bak, 3-2.
Abidik gubidik goller. <laughs> Bir kişi.
Hadi artık bak.
4-2 oluyor. Fark açılıyor mu? Lan? Ay ya.
<laughs>
Buradan buraya nasıl girer abicim ya?
Ben bunu izledim burada nasıl girdim gerçekten bu sefer gördüm.
Sana da olacak galiba. Ay.
Az kaldıydı. Az kaldıydı. Ah.
Yeah, 5-3.
5-3. 2 gol mü yiyeceğim yoksa 4 tane atıp Tabasco yemeyecek miyim derken 6-3.
6-3 oluyor.
Ya işte tam bir Okaner klasiği görüyorsunuz arkadaşlar.
Maç sayısı. Cem için maç sayısı.
Bundan sonra zaten böyle iyi bildiğim oyunları oynatacağım size. Neler oluyor? Tavla falan oynayalım. Onda da kesin kaybederim de.
Tablo ben bilmiyorum abi. Öğretiyorum.
Aa, çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Ve attı bitirdi. Attı bitirdi.
Hayır ya, gitmesin ya.
<laughs>
Çekişmeli gitmiyor ama bir ısrarlı. Ah!
Yeah, attı bitirdi.
Ya üf. Şu mide, şu ağız.
<laughs>
Gerçekten şu mobil videolardan ötürü bitti ya, bitti.
Acı.
Yani gerçekten.
Bu enteresan bir acısı var bunun da arkadaşlar.
Başta güzel geliyor. Başta böyle bir turşu kıvamı falan var. Jalapeno'dan ötürü ama bir noktadan sonra iyi mi bu?
İyi iyi tabii canım, bir kaşık o fazla bile. Ben bu kadar yemezdim yani ben olsam.
Ama jalapeno'dan ötürü bir noktadan sonra
Burnum bile yandı şu an.
Tadı çok güzel bu arada.
Evet, gerçekten tadı güzel ama acısı yakıcı.
Acı ekşi abi ya, öf.
<laughs> Aa, attı bitirdi. <laughs>
Neyse, bu da böyle sevimli bir oyun. İstediğiniz platformda indirip, istediğiniz şeyde oynayabilirsiniz. Neden ona cihazda.
Aynı cihaz üzerinde iki kişi okulda, evde, eğlence için birebir.
Çok da eğlenceli. Bu arada arkadaşlar tam şuradaki linki de tıklayarak baskı altında, Tuğçe'nin baskısı altında Tamer'in oyun oynamaya çalıştığı bir video var. Onu izleyebilirsiniz. 10 numara olmuş bu arada. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.